Bizde yanlışa yanlış demek adettendir ama nedense son zamanlarda bunu pek görmüyoruz. Peki ne görüyoruz? Mesela Menemen Belediyesi gördüğümüz gibi bir birçok konserler düzenlemiş. Ajda Pekkanlar gelmiş, Hülya Koçyiğitler gelmiş. Tahmin edersiniz hangi partinin olduğunu bu isimleri duyunca. Adalet ve Kalkınma Partisi. Onların da çok borcu varmış belediye olarak. Adalet ve Kalkınma Partisi kendisi belediyelerine gördüğümüz kadarıyla şöyle bir kıyak geçiyorlar. Devlet arazisi var mesela bir yerlerde. Onu belediyeye bağışlıyor. Devlet arazisi buraya kadar. Yani belediyenin ihtiyacı varmış diyor. Buyurun diyor, belediyenin olsun diyor. Bunu Menemen Belediyesi'ne de yapmışlar. Menemen Belediyesi bandıra bandıra yemişler. Nasıl yemişler? Şöyle yemişler. Orada devlet arazisi belediye verildikten sonra oraya yapı izni çıkmış. Allah'ın şansına bakın ya. Ne şanslı belediye. Bu kadar da olmaz. E şimdi yapı izni çıkınca ne oluyor? Orası değerleniyor. Ah canım benim. Çok güzel olmuş ama. İyi olmuş. Menemen Belediyesi ne yapıyor? Bunu devlete geri satıyor. Anladınız siz olayı. Zekisiniz. Yani benden zekisiniz, o kesin. E olunca ne oluyor? Paracıklar geliyor. Paracıklar gelince ne oluyor? Borçlar ödeniyor. Bana da böyle bir kıyak geçsinler ya. Ne olur ya. Yani bana bir yer versinler, ben onları, ben de borçlarımı ödeyeyim falan. Nasıl olur? Size de yapsınlar. Böylece bankalara olan borçlarınız ödensin. Hatta böyle yapsınlar, ben İzmir alayım. A K P üyesi yapayım İzmir'in hepsini böylece. Öyle bile olur yani. Yaparız yani. Ayıp ediyorsunuz. Yaparsınız yani. Yalan mı? <laughs> Var mı böyle dava ya? Sonra da öbür belediyelerden para iste. Kimin parasını kime verdiler onu da anlamış değilim yani. Bu arada o parayı sizin cebinizden çıkardılar, biliyor musunuz? Bu size vergi olarak geri geliyor. Fazlasıyla. Ne kadar bilmem ama geliyor yani, ucundan da olsa azıcık geliyor. Biraz vergi geçiriverdiler birazcık. O kadarcık da olur canım. Menemen için. Yani menemen yiyeceksiniz. Afiyet olsun. Neşeniz bol olsun. Adamlar yolunu bulmuşlar. Biz burada konuşuyoruz. Parayı götüren götürmüş. Siz ne derseniz deyin. Sonra da vergi bilmem neymiş. Yok ıvırmış zıvırmış, yasa dışıymış. Bu yasa dışı değil mi ya? Haksızlık değil mi? Adaletsizlik değil mi? Haram yemek değil mi? Vatanın, milletin zararına çalışmak değil mi? Ya benim gözümde şahsen vatana ihanet aynı zamanda. Çünkü niye sattınız, niye geri alıyorsunuz? Ve bu işten devletin nasıl bir kârı var? Biri bunu açıklasın, sorsun. Soramıyoruz Türkiye'de, biliyorsunuz. Öyle bir şansınız yok. Neşeniz bol olsun. İyi bakın kendinize. Gülümseyin. Her zaman gülümsemek iyidir. Ne yapalım? Bize kalan sadece gülümseyebilmek.